Ne oldu Ahmet'e?
Bakanlığımız mensuplarına ve sayın müşavir arkadaşlara açıklayıcı olması bakımından kanun ve tebliği belli bir plan çerçevesinde sunmaya çalışacağım.
He? Hı hı.
Sıkıcı olmaması adına, çünkü malumları olduğu üzere çok teknik düzenlemeler yer alıyor.
Vallahi daha yeni başladım. Bir saat gider herhalde. Bir saat sonra gelirim ben.
Kanunda ve tebliğde ayrıntılı açıklamalar bulunmakta.
Yarın tamam. Tamam, yarın uğrarım.
Bu kapsamda özellikle değişen farklı yönleri beş bin dört yüz yirmi iki ve beş bin beş yüz yirminin ne getirdiği, neler, ne gibi farkları içerdiği konusunda biraz daha üzerinde durarak, diğer benzer yönleri biraz kısa keserek, bazen hiç değinmeyerek geçmeye çalışacağım. beş bin beş yüz yirmi sayılı kanunun yeniden beş bin dört yüz yirmi ikinin yeniden düzenlenmesindeki temel felsefe beş bin dört yüz yirmi ikinin günün şartlarına cevap vermemesi, bir takım vergi güvenlik müesseselerinden mahrum olması, bu anlamda uygulayıcılar olan bakanlık mensupları ile mükelleflerimiz arasında ihtilaflara sebep olması, bunları sayabiliriz. Bu anlamda kanunun güncellenmesi çalışmaları pek çok sivil toplum örgütü ve bakanlığımız çalışanlarının ortak çalışması sonucunda hazırlandı. Yasamızın temel gerekçelerinden az önce bahsetmiştim. Bu sayede çok daha kolay uygulanabilir bir kurumlar vergisi sistemi yaratmak ve yaşanılabilir, uygulaması kolay bir vergi sistemine geçişin bir ilk adımı olması amaçlandı. Bu arada tabii Avrupa Birliği sürecine uyumu da göz ardı etmemek gerekir. Yasanın temel özelliklerinden bazılarını sayacak olursak bunlar belirli, sade, kolay, sürdürülebilir, mükellef odaklı, mükellefimizin gerçek gelirini kavrayan, bu kapsamda indirimleri, istisnaları, muafiyetleri, indirimi kabul edilmeyen giderleri çok daha sistematik olarak düzenlemek. Kanunun şekilsel yapısına baktığımızda o eski beş bin dört yüz yirmi ikiden de bir takım farklılıklar içermekte. Bunlar şekilsel şartlar e, olarak öncelikle dikkatimizi çekiyor. Başbakanlık yönetmeliği uyarınca artık her fıkranın başına bir numara görüyoruz. Yeni bir sistematik getiriyor beş bin beş yüz yirmi sayılı kanun. Özellikle tam ve dar mükelleflerin e, Tam ve dar mükellefiyetleri ilgilendiren hükümlerin ayrı ayrı bölümlerde düzenlenmesi. Bu anlamda daha derli toplu ve daha e, uygulanabilir bir kanun yaratmak amaçlandı. Ayrıca pek çok geçici madde yer almaktaydı beş bin dört yüz yirmi ikideki. Bunlar mesela gayrimenkul iştirak satış kazançları istisnasında olduğu gibi birçok kere süre uzatımı nedeniyle bir e, mükerrerliğe sebebiyet veriyordu. Madde sayısı azaltıldı, dilde sadeleştirme e, ve belirsiz ve ihtilaflı konuları az önce belirttiğim gibi açıklık getirilmesi. Bu yapılırken gözetilen temel amaçlardan biri de Kurumlar ve Gelir Vergisi Kanunu'nun e, iç içe girmişliğini bir ölçüde ayırabilmek. E, çünkü kurum kazancını gelir vergisine ayırmak pek mümkün değil ama bu yapılan atıf ve e, bağlantı mümkün olduğu kadar koparılmaya, e, kurumlarla ilgili hükümlerin kurumlar vergisinde topluca görülmesine imkan sağlayacak bir yapı oluşturulmaya çalışıldı. Bu mümkün olduğu kadar yapılabildi. Hala gelir vergisi kanununa yapılan bazı e, atıfları, oradaki bazı düzenlemeleri aynen beş bin dört yüz yirmi ikideki gibi kullanmaya devam ediyoruz. Ama bu dediğim gibi mümkün olduğu kadar azaltılmaya çalışıldı. beş bin dört yüz yirmi iki